Şu an Ocak ayının on birindeyiz. Yaklaşık olarak iki gündür havalar gayet güzel. Biraz rüzgarlı, arılar sıcak havayı görünce dışarı çıkıp manevra yapıyorlar. Birkaç tanesinin ayağında polen gördüm. Eğer bir kovana polen geliyorsa, evet şu anda gördüğünüz gibi polen var. Bu fındık, yabani fındık var etrafımızda. Bunlar açmakta. E bunlardan almış oldukları polenleri getiriyorlar. Büyük bir ihtimalle ana şu anda yumurta atmıştır. Çünkü polen geliyorsa bu polenler e, yavruları çıkan kuluçkadaki yavruları beslemek içindir. Çünkü her ne kadar içeride bal olsa da polenle yavruları beslemeyi çok seviyorlar. E, birkaç tanesinin ayağında sarı polen gördüm. E, sarı polen şu anda hangi çiçek açtığını tam olarak bilmiyorum. Şöyle yerdeki çiçekleri göstereyim. Bakın şunlar ayağındaki polenlerin kaynağı bu da olabilir. Bunlar bahçe çiçekleri, bahçelerde açan çiçekler var. Onlardan da almış olabilirler. Şöyle diğer kovanlarımıza da bakalım. Gayet güzel bir şekilde arılarımız e, bu sene Allah kısmet ederse sağlıklı olacaklarını düşünüyorum. Çünkü kışa çok güzel girdiler. İnşallah hepimizin sezonu bu şekilde devam eder. Ee, kara kovanlarımız da güzel çalışıyor. Bunlar da şimdi uçuşa geçmişler ama ayaklarında polen yok. Birkaç tane karakovanda henüz bir hareketlilik yok. Ha, evet, çıktılar dışarı. Bunlar henüz uyuyorlar. Bunları da uyandırmak lazım. Ee, yaklaşık olarak iki, iki aydır da babam köye gelmemişti. Ee, o da tabii ki arılar kendisinin evladı olduğu için onları özlüyor. Onun da bir an olsun hasretini giderdik. Arılarımız şükürler olsun bu sene durumları iyi. Gelecek olan videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.